Herkese tekrar selam. Bugüne böyle çok enerjik başladım. Çünkü hem hava güzel hem çilek buldum. <laughs> Çilek bulduğum için de artık resmi olarak baharın gelişini ben ilan ediyorum kendimce. <laughs> Çünkü güzel yani. Hani sabahları o meyveyle o fresh kahvaltıları yapmak falan benim için okey. Benim hayatta beklentim zaten budur yani. Yazdır, bahardır. Güzel şeyler yiyelim içelimdir. O yüzden bugün çok enerjiyim. Bugün çok güzel başladım güne. Bir de erken kalktım. Erken kalkma etkisini de günün çok uzamasını ve günün bana kalmasını çok sevdiğimden dolayı başarılı buluyorum. Bugün işte kalktım ya, biraz kitap okudum, kahvaltı yaptım. Aşırı güzel bir <laughs> yulaf yaptım. Yulafın içine dondurulmuş böğürtlen atınca o nasıl güzel oluyor. Rengi falan çok iyi oldu. Onu da çok beğendim. Şimdi kahvemi içiyorum falan. Yetmedi, biraz daha çilek <laughs> yiyeceğim. Ama öyle bugüne enerjik başladım yani. Şimdi evde biraz işlerim var. Onları falan halledeceğim. Sonra bir duş alırım vesaire. Öğleden sonra dışarı çıkacağım. Artık mekanlar açıldı. Ne kadar oluyor? Bir hafta oluyor galiba. Ama hala hiç çıkmadık. Artık bu şey mi yani? <laughs> Dışarıda ya oturalım ya. Bir dışarıda bir şey içemeyecek miyiz artık falan diye. O yüzden geç, en azından ilk rehavete kapılmadan daha böyle çok kalabalık olmamış olur belki. Dışarıda bugün bir şeyler içmeye çıkacağız artık. Hani bir havamız değişsin yani, bizim de, biz de insanız. Çünkü işler dışında hiçbir şey yapmıyoruz yani, bir yere gitmiyoruz. Ama işler yüzünden de, daha doğrusu bir kendi tatilimizde ama son bir aydır her hafta sonu, 4 hafta sonudur şehir dışındayım. Ve işte cumadan gidip pazar gece falan dönüyoruz. Ama öyle olunca şey hissindeyim yani, haftada sadece çok az günüm kalıyor geriye, 4 günüm kalıyor. Ve onlarda da hani yapmak istediğim ya da yapmam gereken şeyleri bir an evvel yapmalıyım hissine giriyorum. Ki yine öyle olacak bu hafta sonu da, cuma günü yine şehir dışına gideceğiz vesaire. O yüzden böyle hafta içini güzel, daha değerli, daha verimli, daha kıymetli geçirmeyi çok seviyorum. Yanımda çok güzel çiçekler var. O kadar güzel kokuyorlar ki. Yarısını yatak odasına koydum.
Mis, çenem düştü. Neyse, bu kadar uzun konuşmaya sabah sabah <laughs> gerek yoktu. İnşallah sizler de iyisinizdir. Havalar güzelleşiyor bence, hepimiz daha iyi olacağız. Ben buna inanıyorum yani. Kesinlikle güneşin ve ılık havanın mutlulukla alakası var ki yani okey, kışta severim de ben kışın İstanbul çok çekilebilir bir yer olmuyor. O yüzden belki başka bir yerde, bilmiyorum. Kanada'da kış yaşasam daha güzel olabilirdi <laughs> yani. Bu şehir çok yazın da çekilmiyor. Çok sıcak oluyor. İnsanlar ter kokuyor falan. Bahar iyidir yani. Bahar güzel. O yüzden artık önümüzdeki Mart, Nisan, Mayıs 3 ay güzel geçer. Keyifli yaşarız bu hayatı. Virüs yokmuş gibi <laughs> yani konuşuyorum ama o da bir senedir var. Seneyi devresini kutluyoruz virüsün de. Alıştık yani, sorun değil. En azından mekanları açtılar. Çıkalım da artık iki böyle insan gelen geçen insanı izleyip oturup bir şeyler içelim. Öyle neyse, çok uzattım şimdi, kahve içiyorum. Bay bay. Şakir. Oldu. Ne geldi? <laughs> 2 gündür beklediğim kargolarım geldi. Bu durum beni şu an müthiş keyiflendirdi. Kitaplarımız gelmiş bakalım. Yay. Burası şimdi tabii biraz karışık çünkü genel toplu sipariş verdik. Yarısı benim, yarısı Bahadır'ın. Şimdi ben kendim bir bunlara gömüleyim, sonra göstereceğim.
Oh, sonunda oturdum, duşumu falan alıp. Güne böyle erken başlamayı çok seviyorum. Çünkü mesela bugün erken kalktım. Yani sabah işte kahvaltımı yaptım, oturdum, birkaç ev işiyle uğraştım vesaire. Şimdi artık hani duşumu aldım, tekrar oturdum. İşte bilgisayarın başına oturacağım, kitap okuyacağım vesaire ve hala saat daha çok <laughs> erken. O yüzden bu olayı bayağı seviyorum. Bugün az önce kargolarım geldi. Aşırı artık <laughs> özle beklediğim yani kitap kargoları. Onlardan biraz bahsetmek istedim. Aslında kitap videosu yapmak istiyorum bir tane daha, hani böyle dolu dolu kitapların işte kısmen içeriğinden bahsettiğim falan. Ama biraz da bugün böyle gelen kitaplarımdan bahsetmek istedim. Çünkü ciddi anlamda çok isteyerek aldığım kitaplar, belki fikir olur vesaire diye biraz onlardan bahsedeceğim. Şimdi burada bir sürü yeni bebeğim var gelen. Hemen onları göstereceğim. Şimdi yarısını tek, yani yarısı aslında Bahadır'ın, yarısı benim gibi böyle toplu alıyoruz. İşte ya birazını o alıyor, birazını ben alıyorum. Zaten işte beraber hani konuşuyor oluyoruz. Şu kitabı alalım mı merak ediyorsun falan gibi. O yüzden beraber topluca alıyoruz yani. Sonuçta hepsini beraber okuyoruz zaten. İşte kütüphane ortak <laughs> olunca çok da bir şey fark etmiyor. İstediğimiz kitapları beraber bölüşüp alıyoruz gibi oluyor. Tabii kendi zevkimize de ait. Bir sürü şey var. Bahadır mesela başka kitapları da vardı. Kendi aldı. Ama onlar hani benim ilk etapta okuyacağım kitaplar değil. Böyle şu dörtlüyü önce bir göstereyim. Ursula Hanımcığım <laughs> zaten bu bilim kurgu edebiyatında çok önemli bir isim. Benim çok yakın olduğum bir edebiyat türü değil açıkçası bilim kurgu. Yani işte film olarak tarzı sevsem de edebiyatta bilmiyorum, yakalayamayabiliyorum ya da böyle aslında ne kadar sürükleyici bir hani tür olsa da ben bazen çok kaptıramayabiliyorum kendimi. Ama bu tarz hani böyle edebi olarak da güçlü kitaplarla kendimi daha çok böyle bir tık daha açmaya çalışacağım bu yönde. Bu hanımefendiyi de çok severim. O yüzden bunun kitabını aldım. Bunu okuyacağım en kısa zamanda. Sonra belki birçoğunuz duymuştur. Muazzez İlmiye Çığ diye bir tarihçi var. Muhteşem bir kadın. Ciddi anlamda muhteşem bir kadın. Şimdi yaşını söyleyeceğim <laughs> size. Bir ara böyle şey yapamadım. Bu kadın yaşıyordu hala diye biliyorum falan dedim. Sonra ama yok, bu tarihte doğduysa yaşamıyordur ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum ama hani hatırlıyorum ölmedim falan diye şeyleri çıkmıştı Twitter'da falan. Sonra baktım yani gerçekten kendisi 1914 doğumlu. 107 yaşında. <laughs> O yüzden gerçekten Allah sağlık sıhhat versin, uzun ömür versin diyelim yani. Bu kitabı İnanna'nın Aşkı diye bir kitap. Sümerler'de İnanç ve Kutsal Evlenme diye geçiyor. Tanrıça İnanna'yı anlattı ama bu efsaneyi, bu öyküyü tiyatrolaştırdığı bir metinmiş aslında. İnanna da benim için şöyle çok kıymetli. Ben ilk böyle yani şeyi çok, mitolojiye çok meraklıyımdır. İnanna'yı ilk araştırdığımda müthiş etkilenmiştim. Çünkü işte gücün, aşkın, tutkunun gibi gibi birçok şeyin sembolü olan bir tanrıça aslında Sümerler'de. Ve dövmesini falan yaptırmayı çok istiyordum. Sadece bir türlü iyi tasarlattıramamıştım. Güzel bir örnek de bulamamıştım falan. Hala aklımda ama bir gün <laughs> yaptıracağım. O yüzden bunu görünce hemen bunu da aldım. Çok uzatmayayım. Bunların hepsini ayrı ayrı anlatacağım aslında dediğim gibi.
Pelin Buzluk'un kitabını hiç okumadım ben daha önce ama geçenlerde Twitter'da gördüm. Bayağı övülüyordu. 2017 Sait Faik Hikaye Armağanı da almış. Twitter'da da bayağı övüldüğünü görünce dedim ki hani bir oku yani. Farklı yazarlara açık olmak lazım her zaman. O yüzden bu kitabı da aldım. Gözüküyor mu bunlar çok bilmiyorum ama dediğim gibi bunları sonra ben anlatırım <laughs> detaylı. Şu an sadece böyle bugün geldi kargolarım. Çok heyecanla giriştim işlerine o yüzden. Bir de Olga, asla kesin okuyamayacağım. Kendisi Polonyalı bir yazar, o yüzden bu lehçeye hiç hakim olmadığım için adını <laughs> söyleyemiyorum. Ama bu kitabın da yine Twitter'da, edebiyat çevresini çok takip <laughs> ediyorum Twitter'da. O yüzden tabii bu şeyler övüldüğünü de görüyorum. Bu kitabın çok övüldüğünü gördüm. Kadim Zamanlar ve Diğer Vakitler diye hemen alıp şans vermek istedim. Kitap tasarısı falan da çok güzel zaten, çok düşürdü beni o da. Başka kitapları da var. Ve 2018 Nobel Edebiyat Ödülü almış bir kadın. O yüzden bu kitabı da en kısa zamanda okuyacağım. Sonra şurada en sevdiğim ikili var ona gelmeden önce. Bir de Bahadır'ın kitaplığından bahsetmek istiyorum. Şahsen birkaçını kendim almadığım için böyle şey oldum. Hani keşke ben alsaydım diye ama sıkıntı yok. Hepsini ben okuyacağım zaten. Bu Ben Kirk'i yani duymayan herhalde kalmamıştır. Her yerde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Çok satanlarda vesaire muhakkak. İnanılmaz merak ediyorum. İlk fırsatta okuyacağım. Hızlı hızlı geçiyor. Bu Yalın Alpay'ın yapıt sökümünü de muhakkak görmüşsünüzdür bence. Çok satanlarda vesaire. Ben hiç elime alıp incelememiştim kitabı. O yüzden hani böyle almaya ilk etapta çok gitmedim. Sonra yani kitap geldi. İçine bir bakıyorum. Böyle bir şey yok. Yani müthiş bir emek olan bir kitap bence. Görselleri, sayfaları, anlatımı çok iyi. Genel olarak birçok şeyden bahsediyor aslında. Resim, heykel, edebiyat, müzik ve sinema diye. Hepsiyle ilgili çok iyi incelemeler var sanırım. Ya içinde görselleri falan gerçekten muhteşem yani. Şuna bakın. Okuduktan sonra kesin tavsiye edeceğim ama okumadan da tavsiye ederim bence. Çünkü Yalın Alpay ciddi anlamda aşırı bilgili, aşırı kültürlü bir adam. Böyle insanların çıkardığı her şeyi işte okumak, yaptığı her programı vesaire izlemek lazım. İnsana çok şey kattığını düşünüyorum. YouTube'dan da sık sık takip ettiğim için her şeyi. Bu bir klasik. Enver Tevfik Gül'ün adı. Ben bunu hala okumamıştım. Okumadığım çok fazla klasik var maalesef. Onları sık sık tamamlamak istiyorum bu sene. O yüzden bu da var kitaplığımızda şu an. Zorba kitabını ben okumadım. Filmini izlemiştim ve aşırı sevdiğim bir film olmuştu. O yüzden kitabını da okumak istedim. Yani genelde bir şeyin önce kitabını okuyup sonra izlemeyi tercih ederim. Çünkü daha iyi geliyor bana yani. Ama bu ters de işleyecek. Sıkıntı yok. Bir de Erik Schuermann'ın Göğü Delen Adam isimli kitabı var. Bunu da en kısa zamanda okuyacağım. Böyle bu kitaplar aşırı beni heyecanlandırıyor dediğim gibi. En kısa zamanda bunlara düşmek istiyorum. Böyle bu kitapları aldım yani. Biri de şu ikisini göstermek istiyorum. Dünyanın en güzel serisini yapmışlar. Bu hep kitaptı sanırım. Aynen. Hep kitap çok iyi bir seri çıkardı. İşte bilmem ne bilmem ne. İşte bilmem ne bilmem ne diye. İşte ne bileyim. Van Gogh. <laughs> İşte Salvador Dali var, işte Van Gogh var, işte Monet var, bilmem ne. Çok fazla kişi var. Ve ben kesinlikle hepsini tamamlayacağım yani. Sadece dedim ki hani her ay böyle 2-2 alayım, abartmayayım, sakin <laughs> olayım diye.
Bu ay bu ilk iki ressamımızı almak istedim. Dali'yi inanılmaz çok severim. Bu dünyadan olamayacak kadar uçuk bir adam. Bambaşka bir dünyada yaşıyor. Bambaşka bir kafası var ve dünyayı bambaşka görüyor. O yüzden böyle bu kadar ayrıntılı bir kitap olsun istedim. İçinde çok fazla illüstrasyon var. Çocukluklarından beri hayatlarını anlatıyor. Bir yandan da illüstrasyonlarla canlandırmalar yapılmış. Ve de işte tablolarının vesaire böyle görselleri falan da mevcut içinde. Çok renkli, çok güzel bir kitap bence. Yani hem böyle dergi gibi hem kitap gibi ciddi anlamda açıp aslında bence okumak lazım yani doğru düzgün. Mesela şöyle şeyler var. Çok güzel. Ben bunu çünkü öyle hani yarım yamalak açmak falan istemiyorum. Açıp dümdüz okuyacağım yani. Kitap şeklinde. Bunu yani bilmiyorum o kadar <laughs> severek aldım ki şu an böyle masanın üstünde tutacağım bunu muhtemelen uzunca bir süre. Hep gözümün önünde olsun açıp bakayım diye. Ama dediğim gibi düzgün okumak lazım ki hani ciddi anlamda sanatını, hayatını kavrayabilelim, anlayabilelim. Kolay insanlar değil bunlar çünkü dünyaya çok az gelen tipte insanlar. Yani dediğim gibi bu dünyayı başka algılayan, başka algıladığı gibi bir de bunu yansıtabilen, sanatla gösterebilen biri olmak çok kıymetli. Diğer bir ressamımız da Van Gogh. Yani ben <laughs> çok üzülüyorum. Böyle çok sevdiğim yazarların, işte şarkıcıların, ressamların biraz el ayağa <laughs> düşmesi sorunsalı. Yani Yıldızlı Gece'nin her çantanın, cüzdanın, tişörtün üzerinde olması gibi. Ama bunları bir kenara <laughs> bırakırsak, popüler kültür sorunsalını bir kenara bırakırsak, Van Gogh da tabii ki de akıl almaz bir ressam olduğu için ya şöyle açtığım sayfaya bakın ya. Çok güzel. Böyle böyle bütün ressamların hayatını, eserlerini emcüklemeyi planlıyorum. Önce açtım, inceledim şöyle bir videodan önce. Beni ciddi ama heyecanlandırdı böyle. Hani bir kitabı açtığında heyecanlanır mısın yani? İçinde gezerken heyecanlanırsın. Ben tam olarak o hissi yaşadım. Bu Dali ile Van Gogh o yüzden çok aşırı heyecanlandırıyor beni. İlk fırsatta yani bunları da böyle parça parça okuya okuya ilerlemek istiyorum. Çok güzel kitaplarımız var. Ben bunları en kısa zamanda dediğim gibi silip süpürmeye başlayacağım. Ama bir kitap videosu yapmak gerçekten istiyorum daha detaylı. Okuduğum son zamanlarda kitaplardan konuştuğum, işte önerebileceğim, çok sevdiğim kitaplar gibi gibi. O yüzden bu videoyu kitap videosuna çevirmeden bu kitap <laughs> aslında artık kapayacağım. Zaten şu an bilgisayarda işlerim var. Kendime de aşırı sağlıklı bir detoks suyu yapmıştım bir evvel, onu da içeyim. Onun için bilgisayar işlerime gömüleyim. Evden çıktım sonunda, artık öğlen oldu zaten. Gündüzümü <laughs> dolu dolu geçirdim. Şimdi artık kendimizi azıcık gezdirelim.
Konuşmayacağım değil mi?
Konuşabilirsin. <laughs>
Kayıt altına alınacak mı bunlar?
Alınacak. Belki sesini kısarım, belki kısmam.
Eğer sesimi kısmazsan sıkıntı büyük.
<laughs> Yankı Tarot Enerji etiketleyeceğim. <laughs> YouTube'da popülersin kardeşim.
Hemen açılım yapıyorum. Geri dönecek mi? Dönmeyecek.
Ne?
Unut.
<laughs> Gelmeyecek.
Geçti. O şu an milletle takılıyor. Sen hayatına bak.
Hı. Konuş kız. Oh maşallah.
Hayır, dönecek mi? Dönmüyorlar anacığım.
Dönmüyor.
Dönmüyorlar. Sen kendine yanmanla kalıyorsun. Başka hiçbir şey değil.
O kadar haklısın ki. Bu kız çok haklı. Bu kızı takip edin.
Yankı tarot enerji.
<laughs> Bak.
Anında açılım yapılır, teslim edilir.
Benim 50 kişime nasıl? <laughs> Biri sensin, biri Özlem, biri Yankı Tarot.
Nasıl reklam yaptık ama ya Evet.
Ha, bu senin kanalına vlog mu? Merhaba.
<laughs>
Merhaba Hazal Şen, izleyeceksin biliyorum.
Kendime geleceğe umut.
Ben ve kendimle sohbetlerimiz.
Salak.
Laf lafı açıyor kendimle.